Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Bugün biraz uydurmasyon abidik gubidik bir cihaz var karşımızda. Battery Tester ANENG yüz altmış sekiz Max imiş işte. Bu neymiş? Pil ölçüyormuş. Bakın burada iki tane kontağı var. Bunu zaten dokuz volt diyor. Burada da bir artı eksi diyor. bir nokta iki voltla dört nokta sekiz volt arası ölçüm yaparım diyor. Tam dokuz voltu burada anladık ama bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Bu arkadaş hareketli. Bunun çenesi böyle açılıyor. Kocaman kocaman timsah gibi. Pili de araya kıstırıyorsunuz. Artısı burası, eksisi burası olacak şekilde voltaj ölçüyor. Arkasında bir numara yok. İçinde pil yok. Gayet böyle basit bir şey. Tabii ben bu cihazı getirmedim sadece. Bir avuçta pil getirdim. Bunların hepsini test edeceğiz. Bir örnek yapalım. Bir tane pilimiz var. Aha da standart kalem pil dediğimiz. Bu pil, bu arkadaşı da böyle ağzını açıyoruz. Kalem pili de buraya tutturuyoruz. bir nokta altmış volt, bir nokta altmış bir gibi bir değer gördük. Bu dolu bir pil. Daha paketinden yeni çıkardım. Ömrünün sonuna yakın şey, yıllar önce almıştım ama dolu, hiç kullanılmadı. bir nokta altmış. Bu arkadaşın bir de boşu var. Bu markayı eskiler daha iyi hatırlar. Eskiden bunlar çok daha meşhurdu. Boşunu deneyelim. Bu da bir kırk diyor. Güzel. dokuz volt pil test edelim. Yeni sayılabilecek bir dokuz volt pil. dokuz elli beş, dokuz elli altı diyor. Tamam. Biraz daha test yapalım. Burada benim bir tane şarjlı pilim var. Ne zaman şarja taktıydım hatırlamıyorum ama bunu, bu tabii ince kalem pil şarjlı. Bunu nasıl uyduracağız? Bu tabii biraz ucu ucuna değiyor. bir otuz üç filan. Tamam. Sanırsam boş bu pil. Biraz kullanılmış bir pil. Benim uzaktan kumandalarımın birinden içinden çıktı. bir kırk sekiz volt diyor. Bu ince kalem pil bu arada. altı iki bin yirmi dörtmüş bakın şeyi. bir kırk sekiz volt diyor. Bir de bunun yenisi var hiç kullanmadığım. Buna da bir elli dört diyor. Boş dokuz volt pil var. Bu epeydir yatıyordu. sekiz doksan dört, sekiz doksan dört. Aa, bu dolu bir pil değil mi? Evet, dolu bir pil. Çok meraklıysak bu niye dört nokta sekiz volt? on sekiz altı yüz ellimiz var lityum. Ayıbaş. Bunu buraya böyle ağzını iyice açıp konduruyoruz. İşte dört on üç falan gösteriyor. E güzel. Bu da yeni şarj oldu sanırsam. Avotest'te kullandığım şeyin pillerinden biri. Bu duruyor bak en azından. Kocaman pil olduğu için maşallah. Haliyle bu kadar pilleri şey yaptık. Ben bunları te-, pil test etmek için aldım ama ilk aklıma gelen şey şu oldu. Ya şimdi ben burada pili test ediyorum. Edemiyorum. Ediyorum.
Test ediyorum. Bu bana bir değer gösteriyor ama. Ya şimdi bu piller boştayken bir beş de gösterebilirler. Yüke binince ne oluyor? Biraz bir yük çekiyor mu acaba cihaz? Bu cihaz hani Max ya, yüz altmış sekiz Max. Hani böyle her şeyini ölçen çok kaliteli yersen bol özellikli ya. Yani en azından öyle olduğunu düşünmüştüm. Ayrı bir pil ya, işi pil ölçmek olan bir cihaz da mutlaka vardı değil mi? Pili azıcık yüke bindirirsin. Hiç öyle bir şey yok. Şu araya ampermetre koydum. Hiçbir şey çekmiyor. Sadece kendini çalıştıracak kadar bir tüketimi var. O da pilin dişin kovuğuna değmez yani. Haliyle bu cihaz benim canımı sıktı. Yani pile yük bindirmiyorsam ben bundan ne anlarım ki? O zaman dedim ki biraz direnç alayım. Biraz lehim yapayım. Bu aleti yüke bindirelim. Evet, cihazın içini açtık. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir tane kırk yedi ohm bir watt direncimiz var. Bir bacağı şuraya giriyor. Şu aslında şu şeye taktım ben bunu. Hani bu açılıyor ya ayağı. Burası eksi, burası artı dedik. Tam oraya bağladım. Bunu takip ettim. Şuraya geliyormuş. Multimetreyle ölçtüm. Tam şuradaki pine geliyor. Öbürü de zaten şu kırmızının yanına bağladım. Dolayısıyla pile paralel kırk yedi ohm bir direnç bağlamış oldum. Burada da bir bir kilo ohm var. Tamamen dokuz volta bağlı olmak üzere. dokuz volt pillerin çok cibiliyeti olmadığı için çok akım çekmek istemedim. bir kilo ohm bağladım. Yeter, akmasa da damlar. Buradan biraz daha fazla damlayacak. Bir de bu bir watt. Aslında herhalde yarım watt falan kurtarıyordu ama ne olmaz ne olmaz diyerekten buraya bir tane bir wattlık bir direnç koydum. Şuradaki lehimleri görüyor olabilirsiniz. Bunlar, bu dirençler ben videoya başlarken de bunun içindeydi ama testim yaptıktan sonra videoda size gösterilmek için kestim. Ben bir makas attım. Öyle ölçümlerimizi yaptık en başta. Bir de bunları geri lehimledim şimdi. Şimdi bu şekilde yapacağız. Cihazı kapatalım. Evet, cihazımız hazır. Artık pillere yük bindiriyor. Şimdi az önce bir kırk sekiz gösteren bir boş pilimiz vardı bizim. İnce kalem pilimiz. bir kırk sekiz gösteriyordu. Bakalım başarılı olmuş muyuz? Gördünüz mü farkı? Boştayken bir kırk sekiz gösteriyordu bu pil. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Kurudun gittin. Böyle olur işte. Tamam. bir elli dört gösteren dolumuz ne gösteriyor şu an? Bak o hala bir elli en azından. Yükteyken güzel. Bunların üzerinde her zaman bir kaymağı olur. Boştayken fazla gösterirler. O kaymağı aldığınız zaman dolu olan pil böyle olur. Demin bir elli dört gösteriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Nikel metal zaten oldukça ampere kabiliyetli olduğu için Aşağı yukarı aynı gösterecektir. bir otuz üç, bir otuz üçtü sanırsam. Boş kalem pilimiz vardı. Malum kedili Eveready marka. O kaç gösteriyordu? bir otuz dokuz mu gösteriyordu? Bunun gene bir amper kabiliyetleri olur. Bu da bir otuz üçe düştü. Yani bunu da buradan anlıyoruz. E, dolu pilimiz bir altmış bir mi öyle bir altmış mı öyle bir şey gösteriyordu. Bak hemen aşağılara indi. bir elli sekiz, bir elli yedilere indi. Kaybağını aldık üzerinden. Ama gayet güzel dolu dolu bir pilimiz var. Sıfır zaten. Boş dokuz volt pilimiz sekiz doksan gösteriyordu. Ya böyle olur işte. Ki çok az akım çekiyorum. bir kilo ohm bağladım yani. Çok az akım çekiyorum. Hemen çat diye göçtü aşağıya. Bundan biraz daha fazla da çekebilirdik aslında ama neyse. bir kilo ohm iyidir. Bu da dolu dokuz elli altı gösteriyordu. dokuz elli üçe düşmüş. on sekiz altı yüz elliye bakmamıza bile gerek yok. dört on üç müydü? Öyle bir şey gösteriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Siz videodan kontrol edersiniz. Bu da dört on iki, dört on üç. Yüke binince bunun bile kaymağı gidiyor yani. Öyle on sekiz altı yüz elliyim delikanlıyım diye dolaşmayacaksın ortada. Alıverirler on milivoltunu. Şimdi artık bu cihaz olmuş diyebiliyorum. İki tane direnç koydum. Oldu. Peki ben bu direnç değerlerini neye göre seçtim? Ve ne kadar akım çekerek toparlıyorum? Biraz matematik yapalım mı? Defterimiz var, hesap makinemiz var, kalemimiz de var. Matematik başlasın. Şimdi formüllerimizi yazarak başlayalım. Akım çekeceğiz değil mi? Bir direnç değeri yakalamamız lazım. Formülümüz nedir bizim? R eşittir V bölü I. Yani ohm eşittir volt zaten bölü amper. Tamam. Biz kaç volt olduğunu biliyoruz. Ne kadar direncimiz olduğunu biliyoruz veya ne kadar akım çekmemiz gerektiğini biliyoruz. Ona göre istediğimizi çıkartabiliyoruz. Ben mesela ne yapmışım? kırk yedi ohm kullandım. Bir de dokuz volt için bir kilo ohm kullandım. Standart yerde kırk yedi ohm. Şu kırk yedi ohm'da bir ne çektiğimizi bulalım. Şimdi bir buçuk voltluk pil kullandığımızı varsayalım. Buradan R'yi biliyoruz zaten. I'yi bir hesaplayalım. Kaç çekelim? Yer değişiyor bunlar biliyorsunuz şeyde. I eşittir V bölü R oluyor. E şimdi V'miz kaçtı? bir buçuk volt diyelim. Bölü kırk yedi kullanmışız. Bunu ohm cinsine yazıyoruz. kırk yedi kilo ohm olsaydı kırk yedi bin yazacaktık. Yani bir buçuğu kırk yediye böleceğiz. Çıkan sonuç amper olacak. Amper cinsinden olacak. Bölelim. bir nokta beş bölü kırk yedi.
sıfır nokta otuz bir on dokuz, otuz iki diyebiliriz buna. Ne diyor? sıfır nokta sıfır otuz iki amper. Yani üç tane kayıp miliampere dönüştürelim. otuz iki miliamper çekmişiz. otuz iki miliamperde zaten tanıdık bildik. iki tane led, işte biraz mikrokontrolcü, incik boncuğun çekeceği şey. Bu ben zaten otuz miliamper falan çekmek istemişim. Elimize o denk gelmiş. Tersten yapalım. otuz miliamper çekmek isteyelim. Bu hemen buradan şeyi çıkıyor. Voltajımız bir buçuk, şey otuz. Tersini ölçelim. kırk yediyi nasıl bulduk değil mi? otuz miliamper istiyorum. bir buçuk bölü otuz miliamperi nasıl yazacağım? sıfır nokta sıfır üç. Meraklısı bir sıfır daha koyar da sağdaki sıfırın mantığı yok. otuz miliamper. Eşittir dediğimde bana elli çıktı. Tamam. Da yani şimdi elli ohm diye bir direnç zor buluruz değil mi? En yakın ne var? E kırk yedi var. Daya kırk yediyi gitsin. Biraz daha fazla çeker. Ne oldu? otuzda otuz iki oldu. İşimizi gördük. dokuz voltta bir kilo ohm kullanıyorduk. Hemen testimizi yapalım. Aynısını kullanacağız. Hani V bölü R diyelim. dokuz bölü bir kilo ohm. Bakın bu sefer bir yazmayacağız buraya. bir kilo ohm ne demek? bin ohm demek. Eşittir dokuz miliamper. dokuz volt bir kilo ohm dokuz miliamper. dokuz miliamper. Bu zaten dokuz volt pillerin cibiliyeti epey azdır. Yani şu pillerden bile azdır. Bu ince kalem pillerden bile azdır verebilecekleri akım. Haliyle bunlardan çok fazla akım çekmemek lazım. Onun için ben bir kilo ohm tercih etmişim. dokuz miliamper on miliamper çekmişim. on miliamper uygundur. Ama şimdi atıyorum on miliamper çekecekse ben orada dokuz yüz doksan ya da dokuz yüz on nereden bulayım yani? Hiç gerek yok. Taktım bir K'yı, geçtim. Tamam. Peki ben bu kırk yedi ohm'u niye böyle dana gibi taktım, ince takmadım? Bir yerlerde patlamamamız lazım. Hemen watt matematiğine geçelim. Bir diğer formülümüz. Burayı biliyoruz. Watt formülüne güç formülü P power eşittir volt çarpı amper. Yani volt çarpı amper bize ne veriyor? Watt veriyor. Bu kırk yedi ohm'a ne bağlayacağız? kırk yedi ohm'luk burada neyi test ediyordu? Zaten dört nokta sekiz volta kadar diyor. Biz en fazla buna bağlayacağımız on sekiz altı yüz elli. on sekiz altı yüz ellilerde dört nokta iki volt filan. dört nokta iki volt. dört nokta iki volt. Tamam. kırk yedi ohm bağlayacağımıza karar verdik. Vermiştik. Onu da biliyoruz. Kaç amper çekeceğini de şey yapalım. Hemen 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 hesabımızı yapalım. dört nokta iki bölü, hemen yukarıdaki hesabımızı yapıyoruz yine. kırk yedi sıfır nokta sıfır seksen dokuz oldu. Hatta bunu biraz daha toleransını yukarıya atalım. Yani doksan miliamper çekiyor biz bunu bağlarsak kırk yedi ohm. Tamam, doksan miliamper yani sıfır nokta sıfır dokuz amper oluyor. Şeyimiz de bu, wattı bulmamız lazım. Bunu hiç uğraşmadan ben direkt çarpı yapıyorum. Kaç volttu? dört nokta iki. Bize watt veriyor. sıfır nokta üç yüz yetmiş beş watt. Az önceki bir K gibi olanlar çeyrek watt dirençlerdir. Yani sıfır nokta yirmi beş watt'tır. Ben oraya kırk yedi ohm direnci sıfır nokta yirmi beş watt takmış olsaydım üzerinden böyle güzel güzel dumanlar çıkacaktı. Magic smoke derler yani ecnebiler. Elektronik dumanlarımız çıkacaktı. Direncimiz can verecekti. Haliyle bizim buraya minimum yarım watt gibi bir direnç lazım. Ben de yarım watt'a da gerek yok, bir watt koyalım diye böyle kocaman dirençler aldım. kırk yedi ohm bir watt'ı koyduk. Öbür tarafa gidelim. dokuz voltta bir kilo ohm bağlamıştık. dokuz voltta kaç çekiyorduk zaten biz? dokuz miliamper çekiyorduk. Hemen aynı matematiğimizi yapalım. dokuz miliamper kaçla çarpacağız? dokuz. dokuz voltu çarptık ya. Çarpı dokuz miliamper sıfır nokta sıfır sıfır dokuz mu çekiyorduk biz? Eşittir sıfır nokta seksen bir. Yani sıfır, sıfır nokta sıfır seksen bir oldu. sıfır nokta sıfır seksen bir ne? Yukarıya bile yuvarlasak sıfır nokta bir watt yapar. Ben oraya çeyrek watt, bir bölü sekiz watt direnç bile koyabilirmişim. Elimdeki çeyrek watt dirençti. Yani sıfır nokta yirmi beş wattlık dirençti. Onu koydum. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel kullanılıyor. Olay budur. Bu matematiğini de burada göstermiş olduk. Şimdi gelelim sonuca. Ben bu aleti beğendim mi? Ben bu aleti beğendim. Küçük, pratik. Şuradan bir şeyleri tutturması biraz problem oluyor ama ben kamera önünde tutturacağım diye uğraştım. Bunu hemen buraya elinizdeyken baktığınızda, ayarladığınızda şak diye voltajını ölçüp fütüf diye kenara atabiliyorsunuz. Şey olarak pratik, gayet plastik uydurmasyon. Bir tane vida ve sıkıştırmayla duruyor. Vidayı söktüğünüz anda burası bir de yaylı maylı bir şey, şu şey bir dağılıyor. Hu hu, yayı arıyorsun odanın öbür tarafında. Yani çok içi açılacak bir şey değil. Nesini beğenmedik? E, sisteme yük bindirmiyor. Bak iki tane dirençle toplamda bir liraya mı iki liraya mı ne? Bu aleti upgrade etmiş olduk. Modlamış olduk. Güncellemiş olduk. Bir işe yarar hale getirmiş olduk. Bu tarz pil cihazlarından ne kullanıyorsanız bir yazarsanız sevinirim. Bir bakalım bunlardan mem-, bundan kullanan, kullanıp da memnun olanınız var mı? Bunlar bir de çok uzun ömürlü olmayabilir. Bozulur, bozulur bilmiyorum ama göreceğiz uzun vadede. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aman diyeyim, bunlar yardımcı oluyor. Bakın bu kadar matematik yaptık size. Mal modladık. Efendim ben Mete Hoca. İşte dediğim gibi beğenin, abone olun, kıldır, yündür. Elektronikle kalın ama her şeyden önemlisi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.